Merhabalar sayın takipçilerim, sayın seyircilerim, izleyicilerim. Bakın ben size yine bu sefer Didim'in tam böyle kalbinden olan, kalbinde olan bir yerin dairelerin tanıtımını yapmak için ilk önce şöyle bir çelik kapımızdan içeri giriyorum. Evet, rahat böyle bizi geniş bir alan, hol bizi karşılıyor. Sırasından gireceğim. İlk önce buradaki bir e, tuvalet, duşakabin, Hilton dolaplarımızdan o mevcut olan bir banyomuzu tanıtmak istiyorum. Lavabolarımız, Hilton banyomuz, klozetimiz. Evet sayın takipçilerim, gayet kullanışlı, rahat. Evet, ben buradan şöyle hızlı hızlı sizi fazla şey yapmak istemiyorum. Burası, evet. Şöyle tekrar gösterip size öbür katları tanıtımına geçeceğim. Buranın krediyi uygun. Bütün ısı yalıtım, ses yalıtım, bütün ev, önemli, en önemli evrakları hazır. İskanı, her bir şeysi. Her şey hazır. Takipçilerim, ciğeri dedim, kalbi dedim. Niçin dedim? Evet, burası çünkü çarşıya, pazara, bankaya, belediyeye, hastanenin tam en merkezinde, Didim'in en merkezinde olan bir yer. Evet, tekrar tekrar size gösteriyorum. Genişliklerini görüyorsunuz. iki artı bir. Burada firmamıza ait elli tane daire hemen satıldı. Evet, hemen satıldı. Burada kaldı dört tane, beş tane bir dairemiz. Mutfağımızı şöyle bir gösteriyorum. Ben çok sevdim çünkü konumu, zaten bu firmanın bütün böyle yapıları, bütün malzemeleri kullanılışı birinci kalite. Evet, burası açık mutfak. Salonumuzu, ferahlığını size gösteriyorum. Evet, gayet rahat, kullanışlı. bir milyon üç yüz ile bir milyon dört yüz arasında burada dairelerimiz fiyatları. Metresini ben sizi yanıltmak istemiyorum. Sadece yerleri görmenizi istiyorum. Genişliği, ferahlığı görmenizi istiyorum. Çok güzel işçilikler yapılmış böyle spotlar, ledler. Buradan sizi dışarı göstermek istiyorum. Çünkü bu da önemli. Burada asansörlü, otoparklı, altında otoparkı var bunun. Bu binanın tamamı altında otopark. Burası veranda kısmını bakıyor. Evet, giriş yerimizde hem böyle bir e, düz giriş yerimiz var, hem yüksek merdiven var. Buralar tamamen böyle yeşillik alanı olacak. Çünkü bu karşıdaki yeri de aynı firmamız yaptı. Karşıdaki karşıdaki yerlerimizi aynı firmamız yaptı. Bakın buraların tamamı yeşil alan olacak sayın takipçilerim. Ben size videolar tanıtmaya devam ediyorum. Kanalımıza abone olun. Saygılarımı sunuyorum. Remzi Ünaldı. Tekrar tekrar söylüyorum. Villa, arsa, daire, marka grup emlaktan sorulur. Çünkü biz burada bir ekibiz. Güçlü bir ekibiz. Saygılarımla Remzi Ünaldı.